Adayınız kimdir ikinci turda? Kimi destekliyor? Biz adayı verdik de aday eğildi ya. Sinan Oğan mı? Verdim aynen. Ama ben en çok bunu merak ediyorum. Sinan Oğancılar ikinci turda nasıl hareket edecek? Bu çok önemli. Ben biraz dini, istihamiz dini siyaseti iyi bilen bir adam. Yayınlayacak mısın sen bunu? Aynen. Oo kesin hasarlar bizi. Yok be abi o kadar çekiyor. mezunuyum bu arada. <laughs> 60 tane milletvekilinin saldırdığı anı hatırlayacak. Orada bir duracak. Hayatta Sinan Oğan'a oy verecek adam değilim ben. 7 kuşak Tayyip Erdoğan'cıyım yani. Aynı sopluda oturmuşluğumuz var. O kadar yakınız. Evimizde çay dağıttığını biliyorum ben. İsimleri de var yani göstereyim sana amcamın oğlu. Ben de şurada bir yerdeyim. Kur'an kursundayız. Bak. Yavuz güzel. Yusuf güzel bu arada. Bak. Reis Necmettin var. Erbakan aynen bak. Evet gördüm. E, ta bu zamandan beri düşün yani dizinin dibindeyiz ya. O kadar çok temelden değer verdiğimiz, sevdiğimiz bir kişi. Beş kuşak peşinde gezdik. Benim ailem hala AK Partili. Kendi öz dayım, yani kütüye bağlı olduğum ilçenin belediye başkanı AK Partili. Sağımız solumuz AK Partili. Annem oy verirsen CHP'ye hakkımı el etmem diyen bir kadın. Buna nazaran birazcık daha yeni kuşağız. Eğriyi doğruyu görebiliyoruz. Bu el var ya bu el. Ben bu ele vura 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 aynı böyle oy vereceğim CHP'ye. Şimdi ben hain miyim? Ben FETÖ'cü müyüm? Yani seninle 40 yıl arkadaşlık yapıyorum bir yanlışını gördüm yoldan dönünce ben miyim kötü? Senin hiçbir kabahatin yok yani. Bir şeyi emir ve buyur ve tavsiye etmen için önce kendin yapman lazım. Reis iktisatı öneriyorsa kendi ve yengemiz ve aile işrafı kendi de yapacak. Buyurmayla olmaz. Yani bize buyurduğunu kendi lider olarak yapması lazım. Şöyle düşün. Bir baba çalıyor. Oğluna çalma diyor. şeyler yarar mı? Yaramaz. İktisatı da kendi yapacak. Önce kemeri kendi sıkacak. Ben de sıkacağım. Burada bir takım sloganlar devreye giriyor. İtibardan yani, olmaz. İtibardan tasarruf olmaz Olur mu canım? canım Hazreti Ömer'in itibarı yok muydu? Peygamber'in itibarı yok muydu? İbrahim bin Ethem'in itibarı yok muydu? Şimdi onlar bir CHP ile uğraşabilirler. Benle uğraşamazlar. Ben niye AKP'ye imza toplamış bir adamım ben? Anlıyor musun? Dini Anladım siyaseti yani. iyi bilen bir adamım. Süleyman Soylu gibi biz zihniyetten bir zihniyete geçmedik. Biz benim kanımı akıt. Tayyip Erdoğan akar yani. Ben o kadar çok seviyorum. Reis ömrümü istesin vallahi veririm. Ama bir oy vermeyeceğim. Yani. Bak ömrümü istesin vereceğim bir oy vermeyeceğim. Bir oy verirsem namem. Niye biliyor musun? Bizi bu hale getirmeyecekti. Zengin olmak zorunda değilsin. Bir insanın bir maaşı var. Onu alacak bitirecek onu yiyecek götürecek. Oğlu niye bu kadar lüksiyat içinde yapmasın? Diyeceksin ki ya oğlunun ne günahı var o da iş yapamaz mı? Yapabilir. Esnafım ben de. Benim servetim iki dakikada hesaplarsın. Ben normalde bak 40 kere mikrofon uzatları ilk defa konuşuyorum. Yanlış <laughs> anlama demek ki dolmuşum. Şöyle bir durum var. Çalıyor ama namaz kılıyor. Çalıyor ama Müslüman. Ben buna çalıyor ama çalışıyor. Çok yanlış. Çalışacak, çalmayacak, namaz da kılacak. Maaşını alacak, yengeyle çatır çatır yiyecek. Bunu bildiğin halde hala bunu yapıyorsan burada bir şeylik vardır. Adamın çalmasına veya adamın çok rahat yaşaması seni rahat mı ettirtiyor? insan bugün bir komşusunu bile kıskanıyor değil mi? Çok iyi araba aldığı zaman. Niye reis böyle daha iyi rahat yaşayınca sen böyle daha öyle mutlu oluyorsun ki kendin soğanın kilosunu yarım kiloya düşürdün alırken. O da stabil yaşasın. Ben de stabil yaşayayım. Sen bana dersen ki peyniri, zeytini dış güçler yaptı. O zaman sarayı da mı sana dış güçler yaptırdı? Senin maaşına zamı da mı dış güçler yaptırdı? E sana affedersin bu kadar malı mülkiyeti de mi dış güçler verdi derim ben sana. Yani zarar gelince dış güçlerden de fayda gelince senden mi oluyor? O zaman her şeyi dış güçler yaptı. Bak şunu unutma bir de bu FETÖ muhabbeti var. O konuyla bir cümle kullanacağım. Reis kadar zeki ve akıllı bir adam kandırılamaz. Kandırıldık deyip kenara çekemez. Buradan da söyleyeyim benim bir yakın akrabalarım da Bankasya'nın sahipleri. Çok da yakınım ha öyle böyle değil şu an kaçtılar gittiler. Kabul eden akrabalarımın alayı FETÖ'cü onlara sadece biat ettiler. Ha bak buradan onu da ben sana söyleyeyim. Sırf dışarıda kalmamak için mallarımıza çökmesinler diye tamam mı burada biat ettiler. Aslında onlar aslında daha büyük FETÖ'cü. O kaçanları bunlara bulaştıranlar onlar zaten. Sohbetlere gel himmet verdiyenler onlar zaten. Düşünsene seni davet eden biat etti burada rahat ediyor. Öbürü davaya inandı, o tarafa iman etti, kaçıp gidiyor. Böyle bir durum. Sen şimdi bana dersen ki ben kandırıldık. Neye benziyor biliyor musun? Bizim burada müşteri bir tane çanta alıyor. Kadın kolunda çalarken, götürürken yakaladığımız zaman ne oluyor biliyor musun? Yakalıyoruz, aa unuttum oluyor. Sana yemin ediyorum ben bu işin kompedanıyım. 20 yıldır çalıyorlar. Yakalarsam aa unuttum. Yakalamazsam güle güle. Yani bunun şuradaki mantığı şu. Kendime Ya ben çok salam, kandırılmaya münasipim. Kandırılabilen bir insanım. Ya da ben çok zekiyim, çok akıllıyım. insanları kandırıyorum. Bak bunun üçüncüsü yok. Bana bir kazık attılarsa ben bunun bedelini ve millete yükleyemem. Kandırıldım ben deyip içinden sıyrılamam. Bu sefer bana oy verenler şöyle düşünür. Lan bir kere kandırıldım. Bir daha kandırılabilirsin. İnsansın, şaşarsın, beşersin. Ne malum kandırılamayacağını derim ve orada sorgulamaya başlarım. Belki etrafında hala kandırılanlar var. Sana biat etti. Onu da sorgulamaya başlarım. Bu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın oğlu. Çok mu vatanperver? Çok mu böyle delikanlı? Çok mu delikanlı? Babasından başlasın. Oradan sorgulamaya başlasın. Orada bir kuruk, bir gram var, varsa önce onu yemesin. Önce babasını idam ettirsin, astırsın, ceza aldırsın. Vallahi ben bütün sözlerimi yere alacağım. Adalet herkese işte ben çalıyorsam, ben çırpıyorsam, benim babam çalıyorsa beni de assınlar. Net söylüyorum. Bak ben bu kadar delikanlıyım. O da aynen öyle desin. Şu an böyle dindar olmuş 10 dakikalık devşirme falan değil mi? sana yemin ediyorum sabah asacaklarını bilsem yine aynısını söylerim. Çalmayacaksın, çırpmayacaksın. Evlat, kul, teba ayırmayacaksın. Millet açken sen de aç gezeceksin. Zoruna giden varsa gelsin ayetle döveyim bu sefer. Anlıyor musun? Bir Müslüman zengin olamaz. Olamaz. Niye olamaz biliyor musun? Bütün varını yine fakirlere dağıtırsın yine fakir kalırsın. Olamazsın. Zenginleşiyor sanki ben bunların Müslümanlarını çok fena sorgularım. Zenginleşiyorsan haramsız olmaz. Neden biliyor musun? Sen zaten bu ülkede bunca fakir fukara varken Allah'ın emrine zengin kalamazsın. Bulduğunu dağıtman lazım. Bu nasıl Müslüman oluyor? Ben anlamıyorum ki zaten emir var. Diyor ki bulduğun zaman senden artanını biriktirmeyeceksin diyor. Dolar, euro yapmayacaksın diyor. Şu o ayeti ben hiç unutmuyorum. Diyor ki bir Müslüman karın tokluğun haricinde diyor. Gerçek Müslümansa örnek aldığı İslam alimleri gibi, İslam hükümdarları gibi ve peygamber ve sahabi ve ehl bet gibi dağıtması gerekiyor. Ben de sana soru soruyorum. Zengin tam bir Müslüman. Nasıl zengin? kalabilir. Bak ne diyorum bak seceremden gelsinler en baştan sayarım sana. Biz AK Partiliyiz bak ben CHP değilim bu mikrofonla paralı konuşmadım ha. Derler muhtemelen. Yemezler yok araştırdın mı çıkar tabandan. Yani ya bu hani var ya türban takıyorlar CHP'li konuş yok öyle bir şey yok. Ben diyorum ki sana ben 40 göbek AK ben reisten daha fazla AK Partiliyim ya. Bak ben reisten daha fazla dinciyim ben sana öyle söylüyorum ya. Daha da ilerisi yok yani. Bak delikanlı gibi daha ilerisi yok. Bak ben Fatihliyim ben reisten daha fazla milliyetçiyim daha fazla dindarım. Benim zaten niye vuruyorum elime? Ben zaten 40 gün, 40 gece kafa yedim ya. Beni sen her sandığa girerken gel sen de reis oy ver diyen ben. Sokaktan adam toplayıp götüren ben. Sabah akşam burada parasız, menfasız bir koltuğu. Benim, benim esnafım benim ne işim var siyasetle ya. Bir oy daha alırsak da hani reis yönetsin diyen ben. Şimdi niye bu kola vuruyor? Ben miyim kabahatli? Neden? Sen beni bu hale getiriyorsun. Dört dörtlük yap işini. Bir gram karıştırma zerre. Ben sana yine sevine sevine vereyim. Bak yanlış anlama ağladığım oldu ya. Bak ağladığım oldu. Niye biliyor musun? İnsan evladından utanır mı? Lan AK Parti benim babamın oğlum. Utan. Anlıyorum. Neden? Bak ben burada 15 yıllık esnafım. Bir kere kapıya kimse hiç Partili gelmedi. Her sene her seçimde gelirlerdi. O isterlerdi. Halatır sorarlardı. Bir Allah'ın kulu gelip de soramıyor niye? Ne demek ki artık gelinmeyecek duruma gelindi, Edilmeyecek duruma edildi. Sorulardan korkuluyor. Ben sadece reisim bir lafına kızdım. Biz patates soğan için çözdük. Böyle bir sıkıntı yok dedi. Bunu dediğin zaman zoka yutmuşsun demektir. Bunu dediğin zaman sokağı unutmuşsun demektir. Sen unuttuk dersen ben oradan şunu algılarım. Sen bizi unutmuşsun reislerim ben sana. Ne yapacaksın? Dik duracaksın. Şöyle diyeceksin. Şu oldu, bu oldu sıkıntılar yaşadık. Ben de biliyorum var sıkıntı diyeceksin. Sen bana dersen ki bu sıkıntı yok. Bu sefer ben sana kızarım. Bu sıkıntı var abi. Bin lira gelen elektrik faturası yedi bin lira geldi. Yirmi bin liralık kiram yüz bin lira oldu benim. İte kaka ite kaka pazarlık ede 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 çıkacağım diye tette de düşürdüm. Bir tane simit on üç lira. Beş kişi oturduğun zaman geliyor yüz lira. Simitten bahsediyorum fakirin yemeğini. Nasıl yok sıkıntı? Ben mi uyduruyorum? Bu tarafımdan mı uyduruyorum? Nereden uyduruyorum? Şimdi bak yok olan sıkıntıya var demek. Var olan sıkıntı ya da yok demekte de bunun bir benzeridir. Sıkıntı var kardeşim. Benzin 30 lira oldu. Gıkı çıkmadı millet. Ne gelirse isten de. Niye dinle vurursan dinle vururum ben seni. Sen ne diyorsun bana? Dış güçler yapıyor. Dicle kıyısında kuzunun ayağı kırılsa. Bir keçinin boynuzunun ucu hafiften böyle tokuşurken bile kırılsa. Hesabını senden sorarım ya Ömer. Nedir bu? Sen çoban mı diktin ben başıma? Koç istipliyormuş da soğanı döküyormuş. E çök, kayyum ata, dağıt bedava. Kim yapıyorsa galericiler araba mı saklıyor? Dağıt bedava. Sen bu kadar güçsüz müsün? Yine karar vereceğiz. Ya dünya liderisin ya Değilsin, karar vereceksin. Şimdi ben on kişiyi döverim diyorum. Bir tane çocuk bir tane belediye dövüyor. Ayıramıyorum. Böyle olur mu? Dediğinde sabit duracaksın. Dünya lideriysen senin bir patates soğana gücün yeter. Ne yaparsın? Küt koyarsın indirirsin fiyatı. Bir şeyler aynı deprem zededeki muhabbetleri hızlı hızlı geçerim. Oradaki yanlışlıklar, çadır satmalar ben de üzgünüm diyorsun. Ya üzgün değilsin. Asacaksın onun herifini. Başındaki tepedeki adam asman lazım. Bunun diyeti üzülmek değil. İstif... Ne oldu? Bitti mi? Ya istifa yeter mi? Ben seni soysam, özür dilerim desem yeter mi? Sen bunu bir Rusya'da yap, ne yapayım? Hocana incir dikerler. İran'da yapsan elini keserler. Yalan söyleyenin dilini, hırsızlık yapanın elini keseceksin abi. O iyi. Çarp, çırp, garibin, fukaranın, ümmetin malını çal. istifa et, kurtul. Japonya'da olsan hareketi yaparsın. Rusya'da olsan Putin senin ananı beller. Burada olunca istifa et, kurtul, kınıyoruz. Olmaz. Bak biz çok CHP'li, AKP'li yaptık. Ama adam şimdi bana, bana böyle bir faturayı söyleyince. Oh diyor iyi oldu sana. Niye? Bak ne güzel adam getirdin başımıza. Şimdi öde diyor kol gibi faturayı. Beni kendi silahım uğruyor. Ben de sonra diyorum ki yeri istiyorum ya. Şu beni düşürdüğün duruma bak. Şu adamları diyorum bana konuşturuyorsun. Zor muydu diyorum faturaları indirmek. Hayat standartında garibanın peynir zeytini uygun hale getirmek. Biz Ferrari Porsche istemedik ki. Son bir cümle söyleyeyim mi?